Değerli basın mensupları, kıymetli kamu çalışanları, ömrünü Türkiye Cumhuriyeti'nin gelişmesi için vakfetmiş kıymetli emeklilerimiz, 2025 yılının ülkemize ve milletimize hayırlara vesile olması, bolluk, bereket ve refah getirmesi temennilerimle sözlerime başlamak istiyorum. Ama enflasyon rakamlarının açıklanması, memur ve emekli zamlarının belli olmasıyla bu umudumuzu kaybettiğimizi de üzülerek belirtmek gerekmektedir. Hepimizin bildiği gibi 2024 yılı enflasyonu %44.38 oldu. Son 6 aylık dönemde memur ve emeklilerin maaşlarının %5.75 eridiği resmi olarak açıklandı. Geçtiğimiz yıl kira %58,5, gıda %43.6, okul harcamaları %91.6, sağlık harcamaları %47.6, haberleşme %34, giyim %32.8 zamlandı. 2005-20 yılı için enflasyonun en düşük %21 tahmin edildiği bizzat Merkez Bankası tarafından açıklandı. Durum böyleyken yeniden değerlendirme oranı da %43.93 olarak belirlendi. Motorlu taşıtlar vergisi, emlak vergisi ve diğer vergi ve cezalar bu rakama göre artırıldı. Yani kamu kendi alacaklarına %44 zam yaptı. Memur ve emekliye geldiğinde ise %6 artı 5 yeter dedi. Alırken şahin olanlar verirken güvercine döndü. Alırken bol kepçe kullananlar verirken kaşığı bile çok gördü. Alırken bonkör olanlar verirken cimri oldu. Bütün harcamaların %40'ın üzerinde artmışken maaşlara %11.3 kümülatif zam yapmayı yeterli gördüler. Biz diyoruz ki nimette, külfette adalet olsun. Maaş zamları piyasa gerçekleriyle örtüşsün. Pasta büyüyorsa payımız da büyüsün. Memurun, emeklinin yüzü gülsün. Ekonomideki olumsuzlukları memura, emekliye mal ederseniz toplumu enflasyon canavarına kurban verirsiniz. Çalışanları sürekli fakirleşen millet gelişemez, ilerleyemez. Enflasyon farkı sıfır zam demektir. O da sonradan verilen bir telafidir. Bu maaş politikasıyla kamu memur ve emekliye karşı sürekli borçlanmaktadır. Elma ile armudu toplayıp enflasyon farkı ile cüzi bir artış yapıp bunu da memura ve emekliye zam diye yutturmaya çalışmayın.
Milletten hangi oranda alıyorsanız çalışanınıza ve emeklinize de o oranda zam verin. İçinde adalet olmayan maaş sisteminin refah getirmesi mümkün değildir. Memuru, emeklisi mutlu olmayan ülkenin mutlu olması mümkün değildir. Refah payı olmayan maaş artışına zam denemez. Bu yapılan ön ödemeli enflasyon tazminatıdır. Kaldı ki resmi enflasyon hedefinin %17,5 olduğu yerde %6 artı 5 zam izaha muhtaçtır. Bu açıkça maaşlar 6,5 puan eriyecek demektir. Bu açıkça biz sizi enflasyona ezdireceğiz demektir. Biz ne bu ay verilecek olan %11,54'ü ne de 2025 yılının tamamı için öngörülen kümülatif %11,3 zammı zam olarak kabul etmiyoruz. Enflasyon buysa zam nerede? Eğer bu verdiğiniz zamsa o zaman enflasyon nerede? Bütçe açık veriyorsa bunu memurun, emeklinin rızkından kesip kapatmayın. Zaten alım gücü sürekli düşerken daha fazla fedakarlık beklemeyin. Memurun, emeklinin gelirinin artmadığı bir ortamda bir de ödediği vergi sürekli artıyor. Bu da yaşam maliyetlerinin maaşlardan fazla artması sonucu katlanılamaz neticeler doğuruyor. Memur, emekli hakkı olmayanı istemiyor. Başkasının kaynağını bize aktarın demiyor. Milli gelire yaptığı katkının, alın terinin, emeğinin hakkını istiyor. Kıymetli basın mensupları, hepimiz milletimiz ve devletimiz için her türlü fedakarlığı yaparız. Ancak bu fedakarlık adil ve eşit dağıldığında anlam kazanır. Fedakarlık yapanların üstüne basarak yükselenlerin olduğu yerde refahı da kimlerin alacağı açık ve net olarak bellidir. Öngörülebilir ekonomi anlayışıyla çıkılan yolda memur ve emekliye eksi %6,5 zammı reva gören memurun ve emekçinin gözden çıkarıldığını ifade etmektedir. Biz Türkiye Kamu Sen olarak memur ve emekli maaşlarının yeniden değerlendirme oranında güncellenmesini, üzerine refah payı eklenerek gerçek anlamda bir zamma kavuşturulmasını talep ediyoruz. Ek zam ve refah payının kalıcı biçimde düzenlenmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Gelir vergisinin acil bir biçimde düzenlenmesi, herkesin kazancıyla orantılı bir vergilendirmeye tabi tutulmasını bekliyoruz. Bunun için de memurların gelir vergisi dilimi %15'e sabitlensin istiyoruz. Bütün ödemeler, bilhassa ilave ek ödeme emekli maaşına eklensin, emeklinin de yüzü gülsün, evi şenlensin istiyoruz.
Birinci dereceye gelen tüm memurların ek gösterge rakamının 3600'e yükseleceği sözü unutulmasın diyoruz. Maliye yetkililerinin kamu çalışanlarını her sıkıntılı durumda başvurulacak ekonomik kaynak olarak görmesinden vazgeçmesini bekliyoruz. Maaş sorununa kökten çözüm üretecek politikalar belirlenmesini bekliyoruz. Aksi halde ek zamsız refah olmaz. Bu verdikleri zamla maalesef karın doymaz. Hepinize saygılar sunuyorum.